Merhaba sevgili aslan burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız benden uzun zamandır istediğiniz iş, meslek, kariyer açılımımızı yapacağım. Ben rahatsız olduğum için yapamamıştım, çok oldu ama isteyeli şimdiden geciktirdiğim için özür diliyorum. Ve hazırsanız yükseleni, güneşi ve ay burcu aslan olan tüm aslan burçları enerjilerinizi gönderin, niyetinizi alın. Bakalım 3 ay boyunca sizin ne gibi gündemler bekleyecek iş hayatınızda. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Özellikle iş istemiştiniz, hep aşk çıkıyor diye. Ben de sadece iş hayatınıza bakmaya karar vermiştim. İsteğiniz üzerine ilk defa yapacağım. Hatta açalım kartımızı. Bir de başlamadan beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Hatta abone olmayarak izliyorsanız da abone olursanız kanalıma ve bana çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Şimdi çok çok teşekkür ediyorum desteğini esirgemeyen tüm izleyicilerim için. İmparator. Hava şövalyesi düşmüştü. İmparator, ateş uşağı, su beşlisi, toprak sekizlisi, ateş ikilisi, su dokuzlusu, toprak kralı, dünya ve ego kartı çıkmış. Evet sevgili burçtaşlarım, hava şövalyesi büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerine dikkatlice yeniden değerlendirmek için zaman ayır, yaratıcı çözümler. Sanırım bizim hayatımızda hızlıca gelişecek bir olay gözüküyor. Bu 3 ay içerisinde bir anda olacak ama Güzel bir çözüm yolu bulacağız. Öfkeyle kalkacağız ama zararlı oturmayacağız galiba. Sinirlendiğimiz, öfkelendiğimiz bir durumda bir anda aklımıza bir fikir gelecek de o fikirle biz hayatımızı değiştireceğimiz gözüküyor. Güzel bir organizasyon yapacağız. Harika bir mantık çalıştıracağız ve disiplinli çalışmamız sayesinde harika bir lider olacağımız gözüküyor iş yerinde. Evet, bir imparator olacağız yani. Öyle güzel fikirler gelecek ki kendi hayatımızda, kendi işimizde kendimizi yükselteceğimiz gözüküyor. Belki bir rütbe atlayacağız, belki bir mevki değiştireceğiz, yani belki bir konum değiştireceğiz, bir şeyler yapacağız ama bulunduğumuz yerde olmayacağımız bu gerçek yani öyle gözüküyor. Bulunduğumuz yerde durmayacağız. Harika bir konum bizi bekliyor sevgili izleyicilerim ama harika bir organizasyon ve disiplin sayesinde, disiplinle yaptığımız çalışma sayesinde o gerçekleşecek bu. Evet, heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Kendi yeteneğimiz üzerine yaptığımız bir işte harika bir iş başaracağımız gözüküyor. Heyecanlı heyecanlı böyle çok mutlu olacağımız bir iş başaracağız. Daha önce bunu denemişiz sevgili izleyicilerim. Denemişiz ama büyük bir hayal kırıklığına uğramışız. Sanki bir şeylere üzülmüşüz, oldu mu olmadı mı derken tekrardan bu hatalarımızı yeniden hani aynı şeyleri yaşayacağımız için yeniden bu hatalarımızdan ders alıp kendimize harika bir konum elde edeceğiz. Kendimize harika bir konum oluşturacağımız gözüküyor. Yani bu hatalardan ders almamız gerekiyor. Unutmuyoruz tamam ama bu bize çok güzel bir şans getiriyor. Daha önce bunu yaptım, bu başarısızdı, bir daha bunu yapmayacağım diye aklımıza gelecek. Bunu da aslında kendimize bir nimet olarak göreceğimiz gözüküyor iş konusunda. O yüzden heyecanlanacağız. Evet, ben bunu tekrar yaşamıştım. Bunu bu şekilde yaparsam daha doğru olur. Çünkü bu yaptığım başarısız olmuştu diye aklımıza gelecek. Evet, bir de becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Belki bir eğitim alıyoruz. Kendimizi daha iyi geliştirmek için bu konuda uzmanlaşacağımız gözüküyor. Yeteneğimiz üzerine daha daha iyi olalım diye aldığımız bir eğitim varsa yoksa bile hani yapa yapa bu işi iyice ustalaştığımızı fark edeceğiz. Daha farkındalığımız artacak, daha güzel yaptığımızı göreceğiz ve bizi ödüllendirecekler de sanki iş konusunda güzel bir mevkiye geleceğimiz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Yani neyle uğraşıyorsak ödüllendirileceğimiz gözüküyor iş konusunda.
Ve de dediğim gibi belki de öğrendiğimiz bir konuyu artık öğrendik. Bu kadar yeterli. Şimdi benim aynı eğitimi verme zamanım geldi diyebiliriz. Bu aldığım eğitimlerin tekrardan ben vereceğim bir eğitici olacağım dediğimizde bir gündem yaşayabiliriz bu 3 ay içerisinde sevgili izleyicilerim. Ateş ikilisiyle de kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. Artık bir konuda kendini tamamlıyorsun, şurada bir şeyleri öğreniyorsun, artık ödülünü alıyorsun. Okula geri dönme zamanı, okula geri dönüyorsun ama belki okulda bu sefer eğitici olarak yapıyorsun. Çünkü kendine geldin, yeterince bilgiyi edindin. Tamam, artık öğretici olarak okuluna geri dön. Bu sefer öğrenci değilsin, öğretici sensin diyor. Ve ilerlemeye devam et. Artık ilerleme zamanı diyor sevgili izleyicilerim. Artık hayatına öğrenci olarak devam edemezsin. İlerle diyor. Demek ki iş konusunda harika bir şeyler öğreneceksiniz 3 ay boyunca ve bu sefer öğrendiğiniz bilgilerde harikalar oluşturacağınız, hatta sizin öğreteceğiniz birilerine o öğrendiğiniz işi birilerine öğreteceğiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ve dileğin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor, hayat sevinci, hayat sevgisi. Artık belki de bu eğitimi alıyordunuz ya da iş konusunda bir mevki atlamak, belki bir terfi, belki bir konuda bir şeyler yapmak istiyordunuz da hep çabaladınız, hep bir eğitim aldınız, kendinizi geliştirdiniz ya da işinize dört elle sarıldınız da o işin artık ustası oldunuz ve dileğiniz vardı. Ben de bir zaman usta olur muyum? Ne zaman öğrencilikten çıkacağım da usta olacağım? Ne zaman öğrencilikten çıkacağım da eğitici olacağım, öğretmen olacağım dediğiniz bir konu varsa artık dileğiniz gerçekleşiyor sevgili izleyicilerim. Hayat sevgimiz artacağı gözüküyor. Sevgi dolu bir işimize sevgi dolu ve dört elle sarılacağımız bir gündem gözüküyor bu 3 aylık içerisinde ve toprak kralı, para kralı ve bu sevgiyle yapacağımız iş bize harika getiriler oluyor. Belki bu zamana kadar hep para harcadık öğrenebilmek için eğitimlere. Şimdi biz kazanma zamanındayız sevgili izleyicilerim. Başarılı bir zaman, sana sunulan fırsatları güvenle kabul et, tuttuğunun altın olması. Artık biz bizlere harika bir fırsatın oluşturulduğu ve kazanma zamanının bizde olduğunu söylüyor ve dünyamız, dünya kartıyla iyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden yol. Artık sevgili izleyicilerim, bu zamana kadar yolumuzda hep bir engeller varsa, bir karanlık içerisindeysek, bir şeyleri göremiyorsak, bundan sonra hayatımız bambaşka bir hayat olacağı, aydınlanacağı ve yaptığımız iş sayesinde bize neşenin, mutluluğun getireceği ve her şeyi minnet edeceğimiz, şükredeceğimiz bir durum. Bu bulunduğumuz konum, şükürler olsun ki bu konumdayız dediğimiz bir gündem yaşayacağız. Bunu unutmayın. Alta yorumları bekliyorum.
Bambaşka bir şey dönüşüm olacak sevgili izleyicilerim. Bu 3 ay diliminde yaptığınız iş ama bir işle hani bir meslek edinmeye uğraşıyorsanız veya da bir çıraksınız, ustalaşıyor olabilirsiniz. Artık siz ustasınız da siz çıraklarınızla uğraşacaksınız, hani eğiteceksiniz. Böyle bir gündeminiz varsa, bu hikaye sizinse sevgili izleyicilerim, iyi yapılmış iş diyor. Yaptığın işi çok iyi dört elle sarıldıysan artık ödülünü alıyorsun. Neşe, mutluluk ve minnet sana geliyor diyor sevgili izleyicilerim. Önünüz aydınlık olacak, önümüz aydınlık olacak her neyle uğraşıyorsak. Ya da dediğim gibi bu zamana kadar eğitimleri almış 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 kendimizi geliştirmişsek şimdi artık bizim insanlara eğitim verme zamanımızın geldiğini söylüyor. Ego kartıyla da yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceler demiş. Belki bu hani hayatımızda bambaşka bir şey, bir evrilme gerçekleşecek de artık tam tersi oluyoruz ya, öğrenciden öğretmene, çıraktan ustaya, yani bulunduğumuz ortamda kendimiz bambaşka bir yer elde edeceğimiz gözüküyor. Bu da hani biraz ego yapmayalım ya da parasından dolayı da şımarmayalım, ya parası mevkisi yükselecek de paramız yükselecek veya da para içinde yapmayın gibi de olabilir. Ya da maddi şeylere gereğinden fazla odaklanıyorsun. Hani ben çalışıyorum ama karşılığını alabiliyor muyum diye fazla düşünme. Biraz da yani kazanç elde edebilir miyim acaba ya da bu şeyle düşünme. Yani maddiyata fazla düşünme. Severek yap. Kendini geliştirdiysen, yapabildiysen, bu konumu da elde ettiysen işine dört elle sarıl, maddiyata fazla önem verme. Böyle bir yanlışlığa kapılma. Keyfini çıkar bulunduğun konumun demiş sevgili izleyicilerim. Çok güzel çıkmamış mı? Demek ki bizim bu yapacağımız bir çabaladığımız bir durumda yaptığımız, yani bu yaptığımız neyimiz varsa gündemimizde, hikayemizde meyvesini alacağımız, toplayacağımız zaman dilimine gelmişiz sevgili izleyicilerim. Bu gibi hikayeleriniz varsa alta yorumlarınızı bekliyorum. Benimle uyumlandıysanız tabii ki. Bakalım kimlerin enerjisiyle açmışım da kimlerle uyumlanmışım, kaç kişinin hikayelerini anlatmışım, ben de merak ediyorum. Alta yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Eğer ki böyle bir hikayeniz yoksa bile sırf destek amaçlı bir emoji dahi bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizin için önemsiz olabilir ama benim kanalım için, benim için çok büyük bir destek oluyor atacağınız bir emoji. Evet, bakın deneyimlenmişiz artık. Bir şeylerin artık ustası olmuşuz.
Ne kadar çok aynı şeyler çıkıyor. Sanki o kadar da karıştırıyorum ama yine demek ki bu enerjilerdeyiz. Kendimizi kafeste sıkışmış gibi hissediyoruz demek ki. Kendimize güvenli bir liman arıyoruz galiba ki hep bu enerjiler çıkıyor. Kendimiz sanırım yapmak istediğimiz, yapacağımız şeylerde hep kararsızız. Önümüzü bir türlü göremiyoruz. Bir kafese sıkışmış, bir sıkışmışlık hissi var galiba içimizde. Artık kendimizi bir güvenli limana atmak istiyoruz. Kendimizi güvenilir olmak istiyoruz galiba ki deneyimlediğimiz durumlar olabilir. Daha önce yaşadığımız durumlar olabilir. İş konusunda bu şeyleri deneyimledik, bunu yaptık ama artık ben daha güvenilir bir iş yapmak istiyorum. Kararsızım. Şurada da kararsızsınız, burada da kararsızsınız. Kalben demek ki kararsız bir durumdayız. Tamam, ben deneyimledim. Mesleğimi aldım, yapıyorum. Acaba mesleğimi başkasına da öğretebilir miyim, öğretemez miyim? Bu kararsızlık olabilir sevgili izleyicilerim. Acaba güvenilir mi, yapabilir miyim, yeterince öğrendim mi, yeterince bu güç var mı bende diye bir kararsız kalabiliriz. Ama yine de hani neyse ben kendi geri güvenli limanıma geri döneyim diyebiliriz. Vazgeçebiliriz bazı konulardan. Vazgeçmeyin sevgili izleyicilerim. Neyi deneyimlediysek, artık öğrendiysek öğrendiğimizi başkalarıyla deneyimleyebiliriz. Güvensiz diye düşünmeyin, cesaret alın kendinize, kararsız olmayın. Sıkışmış gibi hissetmeyin, yapabilir miyiz, yapamaz mıyız diye düşünmeyin. Eğer ki bir işte uzmanlaştıysanız acaba ben de bulunduğum işte yani ben de aynı şeyleri yapabilir miyim acaba diye kararsızsanız kararsız olmayın, yapacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Kendinize güvenin, her şeyi başaracağız. Zaten aslanlar kendine güvenir ama kartlarımızda böyle bir kararsızlık varsa diyor, kendini sıkışmış gibi hissediyorsan sıkışmış gibi hissetme. Kendini kapatma diyor. Kendini sıkışmış gibi hissetme. Sadece o bir his. Unutma, yapabilirsin her şeyi diye de söylemiş için için böyle sıkışma varsa. Evet sevgili izleyicilerim, sevgili aslan burçları, bizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili burçtaşlarım.